Merhaba, Logo Yazılım Sanayi ve Ticaret AŞ 2025 ikinci çeyrek bilançosunu açıkladı. Peki detaylar neler? Hemen inceleyelim. Toplam dönem varlıklar 1 milyar 809 milyon, ara toplam ise 1 milyar 664 milyon, duran varlıklar 4 milyar 495 milyon, toplam varlıklar 6 milyar 305 milyon, kısa vadeli yükümlülükler 2 milyar 623 milyon, ara toplam da 2 milyar 623 milyon. Uzun vadeli yükümlülükler 613 milyon. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar 3 milyar 68 milyon. Finansal tablodaki net dönem karı 1 milyar 50 milyon. Geçmiş yıllar karları ise 865 milyon. Konsolide kar veya zarar tablosuna bakacak olursak 2024 ikinci çeyreğinde brüt kar 1 milyar 193 milyon, 2025 ikinci çeyreğinde 1 milyar 249 milyon, 2024 ilk iki çeyreğinde brüt kar 2 milyar 147 milyon, 2025 ilk iki çeyreğinde 2 milyar 330 milyon, esas faaliyet karı 2024 ikinci çeyreğinde 439 milyon, 2025 ikinci çeyreğinde 371 milyon, 2024 ilk iki çeyreğinde ise 665 milyon, 2025 ilk iki çeyreğinde ise 704 milyon. Finansman geliri gideri öncesi faaliyet karı 2024 ikinci çeyreğinde 481 milyon, 2025 ikinci çeyreğinde 402 milyon, 2024'ün ilk yarısında 759 milyon ve 2025'in ilk yarısında 1 milyar 412 milyon. Vergi öncesi kar 2024 ikinci çeyreğinde 276 milyon, 2025 ikinci çeyreği için 273 milyon, 2024 ilk yarısında 277 milyon, 2025 ilk yarısında ise 1 milyar 115 milyonluk vergi öncesi kar bulunuyor. Sürdürülen faaliyetlerden dönem karı 2024 ikinci çeyreğinde 301 milyon, 2025 ikinci çeyreğinde 276 milyon, 2024 ilk iki çeyreğinde ise 234 milyondu. 2025 ilk iki çeyreğinde ise 1 milyar 50 milyon. Net dönem karı 2024 ikinci çeyreğinde 315 milyon, 2025 ikinci çeyreğinde 276 milyon, 2024'ün ilk iki çeyreğinde ise 262 milyondu. 2025'in ilk iki çeyreğinde 1 milyar 50 milyon. Peki daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? 2025 ikinci çeyreğinde net satışlar çeyreklik olarak 1 milyar 297 milyon. 2024 ikinci çeyreğinde ise 1 milyar 241 milyondu. Ufak bir artış bulunuyor. Net satışlar yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde 4 milyar 268 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 3 milyar 439 milyon. Son 3 çeyrekte 4 milyarın üzerinde net satışlar yıllıklandırılmış olarak. FAVÖK çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde 548 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 614 milyon. Son çeyrekte tekrar 500 milyonun üzerinde yükselmiş durumda. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde 1 milyar 564 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 1 milyar 175 milyon. Son 3 çeyrekte 1,5 milyarın üzerinde FAVÖK yıllıklandırılmış olarak. 2023'ün 3. çeyreğinde 1 milyar 718'de bir zirve yapmıştı. Net kar çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde 276 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 308 milyondu. 2025'in birinci çeyreğindeki 730 milyonluk net kar çeyreklik göz dolduruyor. Net kar yıllıklandırmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde 1 milyar 145 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 162 milyon. Son iki çeyrekte 1 milyarın üzerinde net kar yıllıklandırmış olarak. Öz kaynaklar 2025 ikinci çeyreğinde 3 milyar 68 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 2 milyar 262 milyondu. Son 3 çeyrekte 3 milyar liranın üzerinde öz kaynaklar. Uzun vadeli bakacak olursak 2021 yıl sonundan bu yana yaklaşık 4 katına çıkmış durumda. Karlılık açısından incelediğimizde brüt kar marjı çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde 96.27 yüzde, 2024 ikinci çeyreğinde ise %96.16. Özellikle 2023'ün son çeyreğinden itibaren %90'ın üzerinde brüt kar marjı çeyreklik olarak. Brüt kar marjı yıllıklandırmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde %96.55, 2024 ikinci çeyreğinde ise 105.16 idi. Son 4 çeyrekte %100'ün altında. FAVÖK marjı çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde %42.26, 2024 ikinci çeyreğinde ise %49.49'du. 2025 birinci çeyreğinde %40'ın altında. FAVÖK marjı yıllıklandırmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde %36.64, 2024 ikinci çeyreğinde ise %34.16, ufak bir artış var. Son 5 çeyrekte %30'un üzerinde FAVÖK marjı yıllıklandırmış olarak. Net kar marjı çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde %21.32, 2024 ikinci çeyreğinde ise %24.87. Net kar marjı yıllıklandırmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde %26.84, 2024 ikinci çeyreğinde ise 4.71. Son iki çeyrekte %20'nin üzerinde. Öz sermaye karlılığı yıllık olarak 2025 ikinci çeyreğinde %42.99, 2024 ikinci çeyreğinde %9.03, son iki çeyrekte %40'ın üzerinde öz sermaye karlılığı. 2022 3. çeyreğinden bu yana ilk defa %40'ın üzerinde öz sermaye karlılığı. Çarpanlar olarak bakacak olursak stok tutma süresi 2025 ikinci çeyreğinde 33.70, 2024 son çeyreğinde ise 65.15'ti. Borç ödeme süresi 2025 ikinci çeyreğinde 0.59, 2024'ün son çeyreğinde ise 0.41'di. Alacak tahsil süresi 2025 ikinci çeyreğinde 81.98, 2024'ün ikinci çeyreğinde 81.26 idi. Özellikle son 5 çeyrekte 80'in üzerinde alacak tahsil süresi. Temettü verimliliği 2025 ikinci çeyreğinde 2.69, 2024 ikinci çeyreğinde ise 4.15'ti. Düşüş mevcut. Hisse başı temettü 2025 ikinci çeyreğinde 5.26, 2024 ikinci çeyreğinde ise 4 net. Son iki çeyrekte 5.26. Hisse başı kar yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreği için 12.06, 2024 ikinci çeyreğinde ise 1.62 idi. Son iki çeyrekte 10'un üzerinde hisse başı kar yıllıklandırılmış. Peki Logo Yazılım Sanayi ve Ticaret AŞ'nin 1 Ocak 30 Haziran 2025 dönemine ilişkin faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. 2025 yılında Elba HR Logo yazılım altında birleşmesi, Hindistan faaliyetlerinde tasfiye kararı alınması, Logo Finansal Teknolojiler İşbiriminin kurulması yer alıyor 2025 yılı için. Hisse geri alım programı başlığı altında 30 Haziran 2025 itibariyle grubun geri aldığı paylar ve geri aldığı paylardan satış sonrası payların sermaye oranı %1,26'dır. Grubun pay geri alım programları çerçevesinde iktisap ettiği çıkarılmış sermayenin %5'ine karşılık gelen 5 milyon lira nominal değerli 500 milyon adet şirket payı fon gerektirmeyen sermaye azaltımı usullerine göre 2024 yılı sonunda itfa edilmiştir. 2024 yılı Aralık ayında başlatılan yeni hisse geri alım programı halen açıktır. Faaliyetler başlığı altında 900'den fazla çalışan, 5000'den fazla ekosistem çalışanı, 1000'den fazla iş ortağı ve 210.000'den fazla müşteri bulunuyor. Sektör ve logo başlığı altında ise International Data Corporation 2021 yılına yönelik araştırmasına göre Türkiye'deki kurumsal kaynak planlama, müşteri ilişkileri yönetimi, tedarik zinciri yönetimi ve üretim uygulamaları yazılımlarını kapsayan kurumsal uygulama yazılım pazarı 331 milyon dolarlık büyüklüğe ulaşmıştır. Logo yazılımın pazar payı %26'dır. Satışlarda ise yılın ilk 6 ayında konsolide net satış gelirleri geçen yıla göre %8 artarak 2,4 milyar lira olarak gerçekleşmiştir. Yararlanılan teşvikler başlığı altında ise grup araştırma ve geliştirme projeleri ile ilgili söz konusu projelerin belirli ölçütleri sağlaması şartıyla Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu ile Para Kredi ve Koordinasyon Kurulu'nun 9810 sayılı Ar-Ge yardımına ilişkin tebliğ kapsamında TÜBİTAK Teknoloji İzleme ve Değerlendirme Başkanlığı'nın değerlendirmesine bağlı olmak üzere Ar-Ge yardımlarından yararlanabilmektedir. Logo 2019 yılında Türkiye'de Destek Programı'na, 2022 yılında ise bilişim sektörünün uluslararasılaştırılması amaçlı E-Türkiye Bilişimin Yıldızları programına kabul edilmiştir. İlgili dönem içerisinde ve sonrasında meydana gelen önemli gelişmeler başlığı altında ise kar payı dağıtımı 14 Nisan 2025 tarihli olağan genel kurulda teklif kabul edilmiş olup nakit kar payının pay sahiplerine dağıtımı 16 Haziran 2025'te gerçekleşmiştir. 18 Nisan 2025 tarihinde şirketin %100 bağlı ortaklığı Elba HR'ı devralmak suretiyle kolaylaştırılmış usulle birleşmesine başlanılmasına ilişkin yönetim kurulu kararı alındığı ve bu kapsamda SPK'ya başvuru yapıldığı duyurulmuştur. SPK onayı 7 Ağustos 2025 tarihinde alınmıştır. 13 Haziran 2025 tarihinde şirketimizin %75,93 sahibi olduğu iş ortaklığı Logo Infosoft Business Technology Private Limited'ın tasfiye sürecine ilişkin tüm işlemlerin gerçekleştirilmesi hakkında yönetim kurulu kararı alındığı duyurulmuştur. Peki Logo yazılımın 2025 ikinci çeyrek sonuçları yatırımcı sunumunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. SaaS dönüşümü planlara uygun devam ediyor. Faturalanan gelirlerin %53'ünü oluşturan SaaS gelirleri yıllık %41 reel büyüme kaydettiği belirtiliyor. Faaliyet giderleri başlığı altında ise Ar-Ge giderleri 754'ten 841'e yükselmiş durumda milyon lira olarak. 2025 yılı beklentileri başlığı altında ise Logo Türkiye beklentileri %7 faturalanan gelir büyümesi, %11 UFRS gelir büyümesi, %35 yaklaşık FAVÖK marjı, Total Soft beklentileri %2 Euro gelir büyümesi, %23 FAVÖK marjı. Logo yazımla ilgili yakın dönem haber 19 Mart 2025 tarihine ait kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. 1 lira nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı 4,47 liraydı yaklaşık. Karar tarihi 19 Mart 2025'ti. Logo yazılımla ilgili bir diğer yakın dönem haber 11 Haziran 2025 tarihine ait kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi 14 Nisan 2025. Ödeme tarihi 16 Haziran 2025'ti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.